Arkadaşlar, Adana'dayım şu an. Adana'da Alpargün Apartmanı'nın enkazının bulunduğu yerdeyim. Şu an burada enkaz kaldırıldı. Ben size kısa kısa bilgiler vereceğim burada. Edindiğim bilgileri vereceğim şimdi. Burada 14 katlı apartman yerle bir oldu depremde. Allah'ım bir daha böyle bir acı göstermesin. Enkaz çalışmalarına katıldık arkadaşlar burada. Şu bölgede ihtiyaç sahiplerine yardımlarımızı ulaştırdık. Ve öğlen tekrardan olan depremde yaşadıklarımı, burada yaşadığımı anlatayım arkadaşlar. Şu aracın önünde bulunduğu yerde iş makinesi vardı. Tam o bölgedeydim ben de. Ve bu bölgede yeniden bir depreme yakalandık arkadaşlar. Çok kötü bir sarsıntı vardı. Şu bayanların geldiği yerden yoğun bir şekilde insan topluluğu bu bölgeden bu bölgeye doğru koşmaya başladı. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Bacaklarım titriyordu. Ve arkadaşlar buradaki en büyük tehlikeli binalardan birisi de bu. Bu bina arkadaşlar şuradaki gördüğünüz ağaçlardan daha fazla sallandı. Ağaçlardan daha fazla sallandı ve korkuttu. Buradaki en güvendiğim binalar da arkadaşlar, hani o anı hatırlatmak için diyorum. En güvendiğim binalar da arkadaşlar daha hafif sallanan şu iki yeşil bina bana göre çok güvenilirdi o anda, deprem anında. Öğlen yakalandığımız depremde. Ve en tehlikeli binalardan bir tanesi de arkadaşlar, tekrardan göstereyim. Şu köşede bulunan bina arkadaşlar, o çok büyük bir tehlike arz ediyor burada. O binanın oralarda bulunmak hem o anda hem de ondan sonraki anlarda çok sıkıntılıydı. İnanın burada bu deprem anında ben ne yapacağımı şaşırdım. Hiçbir yere kaçamadım. Korku bir yandan, bacaklarım titriyor. Aynı benim gibi diğer yanımda bulunan insanlar, onların bacakları titriyor. Onlar da korkuyor, ne yapacaklarını şaşırdı herkes. Yerimden kıpırdamadım ve burada kaldım. Bu bina yıkılacak diye çok korktum arkadaşlar üzerimize. Ve şu an deprem bölgesinin yanında bulunduğumuz için o anlarda da arkadaşlar hiçbir yere kaçmadık ve enkaz alanında çalışma yapan arkadaşlar, abiler de, onlar da enkaz alanından aşağı indi. İnsanlar yukarıdan aşağıya, aşağıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru, enkaz alanının üstündekiler aşağıya doğru kaçmaya başladı ve o kaçmayla beraber inanın depremi herkes gerçekten çok kötü bir şekilde yaşadı. Bu da gösteriyor ki kaçacak hiçbir yerimiz yok arkadaşlar. İnanın deprem anında kaçacak hiçbir yerimiz yok bu bölgede. Her yerde apartman olduğu için hiçbir yere kaçamadık. Ve bu bölgede şu an bile arkadaşlar herhangi bir depremde yıkılma tehlikesi olan binalar var. Bakın birisi bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi birisi bu ve diğeri de arkadaşlar bana göre şu bina çok tehlikeli.
Şu bina içinde arkadaşlar söylemek istediğim birkaç bir şey daha var. Deprem anında bu binada kendisi zaten sallandı. Alpargün Apartmanı da sallandı ve Alpargün Apartman'ın o binaya çarpmasıyla orada parçalanmalar, yıkılmalar da oldu. Ancak binaya baktığım zaman binanın kendisinde arkadaşlar çatlak bile görmek zor arkadaşlar işin açıkçası. Alpargün Apartman'a göre biraz daha sağlam olduğu ortada arkadaşlar. Daha sağlam olduğu ve şurada birkaç bir şey var. Onları da sizlere göstereceğim şimdi. Ve sonrasında arkadaşlar burada şu binanın önünde buradan çıkan ailelerin eşyaları vardı arkadaşlar. Eşyaları da geceleyin, işte dün gece burada iş makinalarıyla kamyonlara yüklendi. Buradan götürüldü. Burada bulduğumuz değerli eşyalar vardı arkadaşlar. Onları güvencem altına aldım öncelikle. Sonrasında gerekli yerlere de ilettim. Ve dün gece de yine aynı keza birkaç bir şeyler bulduk. Onları da verdik yine askerimize. Sonra arkadaşlar burada büyük bir kalabalık vardı arkadaşlar. Vatandaşımız gerçekten canı gönülden burada çok çalıştı. Birlik olduk, beraber olduk. Benim burada kaç tane şehirden arkadaşlığım oldu, dostum oldu. Onların hepsi buraya geldi ve arkadaşlar ve o arkadaşlarla, dostlarla beraber arkadaşlar inanın canı gönülden burada çalışmalar yaptık. Bu çalışmaları görseydiniz arkadaşlar, herkes ellerinde kovalarla, eldivenlerle, maske getirenler, bir şeyler yapmaya çalışan çok kişi vardı. İnanın ben bunlara şahit oldum. Ve dün akşam bile arkadaşlar şurada bir arkadaşımız vardı. Abi diyor, lütfen ben de gelebilir miyim, yardımcı olabilir miyim? Tabii ki dedim, sen biraz bekle, ortalığa bir bakayım. Boş bir an, boş bir alan varsa, yapman gereken bir şeyler varsa dedim. Sonra eldivenini aldı güzelce. Gerekli tedbirlerimizi aldık. Durmaması gereken yerlerde durmadı. Durması gereken yerlerde durdu ve elinden geleni o da bir tane kardeşimiz o da yaptı. Şimdi sizlere arkadaşlar o çok korktuğum binanın hemen yanında birkaç bir şey göstereceğim. Çok fazla süre kalmayacağım yanında ama yine de size göstermek istiyorum arkadaşlar. Dün gece çıkarttıklarımızdan inanın arkadaşlar o kadar çok şey yıkıldı ama oradan bakın. Konserveler bile sağlam çıktı arkadaşlar. Bir tane aday öğretmen diyor. Ansiklopediler, kitaplar, çalışmalar, çantalar. Ve bakın arkadaşlar burada bir tane de İnanın seccade var arkadaşlar. Allah'ım kabul etsin. Allah'ım kabul etsin. Biz burada dün gece yoğun bir çalışma yaptık işte. Fazla da durmak istemiyorum. Binanın kendisinin olduğu yere de bakın arkadaşlar. Bu bina çok tehlikeli. O yüzden fazla durmak istemiyorum. Hemen uzaklaşmak istiyorum. İşte burada işte yoğun bir çalışma vardı arkadaşlar. Biz buradaki insanların bir an önce buradan çıkarılması için, vatandaşlarımızın, sevdiklerimizin çıkarılması için çok uğraştık. Elimizden geleni yaptık. Günlerce burada herkes elinden geleni yaptı arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu binayı da birazcık daha yakından çekmiş olayım. Nasıl bir hasar aldığını, nasıl bir çarpışma olduğunu görebilirsiniz. Alpargün Apartman'da oturan bir ailenin yakınıyla konuştuğumuzda şurada küçük bir hesap yaptık. Aradaki mesafeyi görüyorsunuz. Şurada bir, şu parmağımın ucunda bakabilirsin. Orada bir hiza var arkadaşlar. Duvar var. Yani bu binayla bu bina arasındaki ve bu o duvardan sonra bu binanın başlangıç noktasını falan bir şeyleri hesapladık işte. 8-10 metre yakın bir boşluk olduğunu, ortalama iki arabanın falan yan yana gelip sığabildiğini söyledi. Yani bu çarpmanın nasıl bir sallantı olduğunu, sallantıyla böyle buranın yıkıldığını anlayabiliyoruz buradan arkadaşlar. İşte çok acı o. Ne desek anlatılmıyor arkadaşlar. Kelime bulamıyorum anlatmaya. Çok acı bir durum burada yaşananlar. Gece geç saatlere kadar, sabahlara kadar hiç durmayan yoğun bir çalışma vardı. Ve depremden geriye kalanlar işte böyle arkadaşlar. Adana'da, Alpargün Apartman'da. Allah rahmet eylesin diyorum arkadaşlar. Sizler de dualarınızı eksik etmeyin. Bizler elimizden geleni yaptık. Bütün herkes gönüllü olarak arkadaşlar kaç tane şehirden geldiğini bilmiyorum. Herkes buradaydı, çalışmalarını yapıyordu. İş makinalarından tutun. Yani söylenecek söz yok arkadaşlar. Herkes burada tek yürek olmuştu. Elinden geleni yapmıştı arkadaşlar ve yapmaya da devam etmişti. Ben gözlerimle şahit oldum. Ben de içindeydim her şeyin. O yüzden Allah'ım bir daha böyle acılar yaşatmasın diyorum arkadaşlar. Adana'dan, Alpergün Apartman'dan, enkazından ve bu acı tablonun yaşandığı bu yerden sizlere söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar şimdilik. Ve şu an bile sürekli helikopterler çalışıyor arkadaşlar. Sesleri geliyor ve burada yaralılarımız sürekli taşınıyor arkadaşlar. Şehir hastanesinde olsun, Çukurova Üniversitesi Balcalı Hastanesi'nde olsun sürekli yaralılar taşınıyor. Ve oradaki yatan yaralılarımıza da Allah'ım acil şifalar versin diyorum. Bir an önce iyileşsin diyorum. Ve depremin olduğu bölgeyi tekrardan sizlere son kez şöyle göstereyim arkadaşlar. Son kez şöyle.
Deprem bu alanda, gördüğünüz gibi bu alanda, bu mahallede, bu binaların olduğu alanda oldu arkadaşlar. Ve şu an inanın size bu videoyu çektiğim yerde bile, şu an benim bulunduğum yerde bile öğlen ikinci yakalandığım depremin tam yerindeyim işin açıkçası. Tesadüfen yine aynı yere durmuşum. Allah'ım bir daha öyle bir acı göstermesin, öyle bir an göstermesin. Tekrardan Türkiye'mize geçmiş olsun diyorum. Bacaklarımın titrediği o anı, o kadar çok korktuğum o anı hiçbir zaman için unutmayacağım. Türkiye'mizin her yerinde acı tablo aynı. Bu acı hepimizin acısı arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Dualarla, yardımlarla ve birlikle beraber tek yürek olarak bu acıların üstünden inşallah hep beraber gelelim. Ama en son olarak söylemek istediğim bir şey arkadaşlar. Buradaki acının hiçbir şekilde tarifi yoktur. Hiçbir şekilde anlatılamaz. Hiçbir şekilde de anlatılacak bir yönü yok arkadaşlar. Çok büyük bir acı. 6 Şubat 2023 bu tarih, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizdeki bu tarih, bu acı gün hiçbir zaman için unutmayacağım arkadaşlar. Bütün Türkiye'mize geçmiş olsun. Allah'ım rahmet eylesin. Yaralarımıza da Allah'ım en kısa sürede acil şifalar versin diliyorum. Allah'a emanet olun. Çok çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın.